Hediyemi takdim etme, videoyu tanıt.
Arkadaşlar selamlar. Sabah şu an 6.30'a yaklaşıyor. Hava sıcak, 11 derece. Gemlik'te manastır aşağısı diye tabir edilen bu manastır düğün salonunun taraftayız. Tabiri caizse sahil yolunun sonundayız. Şimdi bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım rastgele inşallah. Saate bir bakalım da ona göre saat başı çalışacağız. Bu yemle bakalım ne kadardır uğraşıyoruz. 5 dakikada falan uğraşıyoruz. 8'e kadar bununla uğraşıp başka bir şey mi denesek acaba ya?
Saat kaç?
Saat 7'yi 18 geçiyor.
Uzman sensin kardeşim.
Yok uzmanım. Ordinarius.
Orta Doğu'da kartlar yeniden mi dağıtılıyor? Kartları kim karıştırıyor?
Günaydın.
Günaydın. Peki sabah sabah bizim burada ne işimiz var? Burada balık var mı diye merak ettik. Varsa yakalayacağız. Var ama yakalanan var. Biz de yakalayabileceğiz mi onu göreceğiz.
Bundan sonra bir tur daha atalım, ondan sonra toparlayalım. Sabahın 6'sından beri buradayız. Saat kaç oldu oğlum saat? Saat 4.30'u geçiyor. 4.30 mu? 3.30. 3.30'u geçiyormuş. Mesai olsa biterdi anasını satayım. Bir şeyler denk gelsin ben gider ayak.
Ama tuttuk bir tane.
Ya tuttuk kedinin rızkı. O şimdi ilk tuttuğumuz her zaman diyorum kedinin rızkı. Ama büyük ama küçük. Ama bu kadar vardı yani şimdi yani. Kötü bir şey değildi.
Neredeyiz?
Gemlik'teyiz. Gemlik'te manastır, düğün salonunun arka tarafındayız.
Manastır düğün salonu burası. Çay bahçesi burası.
Yani kilometre ileride yürüdük. Bu tarafa da yürüdük.
Burada yakalayan da var. Büyük mırmır çekmiş diple.
Yakalayan da var. Böyle kol kadar mırmır yakalamıştı adam. Yani. Biz de çömdük ondan sonra ama bir şey yok. Bakalım. Alakası yok. Anca bir tane bir karış balık. Onda ne balığı olduğunu anlayamadım yani. Hayır, sarı kanata benzettim ama. Sarı kanat. Kanat böyle solungaçları falan. Şeyleri sarı, sarı yüzgeçleri sarı. Ya arkadaş bu arılar benden ne istiyor ya? Alın oğlum burada lan. Alın lan.
Uzun ve yorucu bir günün ardından balıkçı bitap düşmüştü. Ama yine de dertlerini, stresini bir kenara bırakıp saatlerce eğlendi. Gitmek üzere ayağa kalktı. Oltalarını toplayacak. Eli boş dönebilir. Ama mağrur duruşundan asla taviz vermez.